SıfırAtık programı kapsamında Atık Kumbaram projesini Konya'mızda başlatmış bulunuyoruz. Selçuklu ilçemizde şu anda iki noktada Atık Kumbaram projesi kapsamında kabinlerimizi kurduk. Personellerimiz yerlerini aldılar. Bu projeyle birlikte geri dönüştürülebilen atıkları bize getiren vatandaşlarımıza verdiğimiz atık kumbaram kartlarıyla birlikte onlara her getirdikleri kağıt, plastik, metal, cam ürünler için artık bir kumbaraya para yatırmış olacağız. Bir bu manada ilk pilot uygulamalarımızdan bir tanesi de Bosna Hersek mahallemizde gerçekleştirildi. Şu ana kadar yaklaşık bir aylık süre zarfında Bosna Hersek mahallemizde ve Aydınlık Evler mahallemizdeki atık kumbaram merkezlerimize beş yüzün üzerinde vatandaşımız gelerek kayıtlarını yaptırdı, kartlarını aldı ve dokuz bin kilogram geri dönüştürülebilen atığı şu ana kadar toplamış bulunuyoruz. dokuz bin kilogram geri dönüştürülebilen atıkla birlikte vatandaşlarımızın bütçelerine de yedi bin beş yüz lira civarında bir katkıyı sunmuş bulunuyoruz. İnşallah atık kumbaram merkezlerimizi şehrimizin farklı noktalarında da e, gerçekleştirerek bu projeyi büyütmeyi, geliştirmeyi planlıyoruz.